Evet, Sony standındaki turumuz tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Sony enteresan açıklamalar yaptı. Değişik ürünler, değişik ve enteresan yeniliklerden bahsetti sunum boyunca. Ama bence en çok dikkat çeken şey şurada duran, bakın şurada duran, şu anda şurada beyefendinin durmuş olduğu, şöyle onun önüne geçebilirsem size göstermek istediğim bir şey var. Bakın şurada duran akıllı köpek Aibo'yu gösterdi Sony. Sony'nin desteğiyle Aibo daha da böyle ileriye gidecekmiş. Şurada duruyor. Şimdi isterseniz oraya doğru bir gidelim. Size de göstermek istiyorum. Yani deneyimlemenizi çok isterdim sizlerin de. Çok enteresan bir şey çünkü evin içinde bizim hayatımızı kolaylaştıracakmış. İşte gerçek köpeğin yapamadığı, gerçek köpeklerin sevgisini bu robota aşılamışlar. Ama gerçek köpeklerin yapamadığı şeyleri Aibo yapabilecek. Mesela evde çamaşır makinesi çamaşır yıkarken böyle çamaşır makinesinin başına bekliyordu falan. Zannediyorum onu size haber verebiliyor Aibo. Ya da işte evinizin içine böyle enteresan bir şeyler olduğunda yine bunların haberini sizinle paylaşabiliyor. Oldukça enteresan bir robot. Yani bunlara alışmamız gerekiyor galiba. Artık böyle bizden biri gibi davranıyor yani köpek. Bildiğiniz gerçek köpek reflekslerinin tamamı Aibo'da mevcut. Yani böyle işte köpek sevdiğini ağzından öper falan, işte diliyle yalar malar, bunların hepsini köpeğe yapmışlar adamlar. Helal olsun. Şimdi şurada hemen şu arka tarafta kalabalığın olduğu yerde Aibo'yu böyle deneyimliyorlar. Ben oraya doğru gidiyorum. Bakalım nasıl bir şey olmuş. Ben de şimdi göreceğim. Hep birlikte göreceğiz. Enteresan olaylardan bir tanesi de şu anda görmüş olduğunuz Aibo. Oldukça değişik bir yenilik. Gerçek köpeğe yakın bir sürü refleksi var ve ciddi anlamda şaşırtıcı. Şu anda bakın komutları falan filan alıyor. Detaylı incelemesi mi desem, köpeği inceledik mi desem bilemiyorum ama detaylı videosu YouTube kanalımızda olacak. Bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok enteresan ürünler var burada. Bence sıkıca takip edin. Hepsinin videosu YouTube kanalımızda olacak.